Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere sorarsanız biz de çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Ee, bu videomda arkadaşlar e, kırlent yapacağız. Böyle ben şimdi e, arkadaşlar ben parçamı ördüm. Burada e, model bilinen bir model. E, kolay, zevkli e, yapılan bir model. Önce onu şey yapacağım size arkadaşlar. E, göstereceğim. Anlatım kolay olsun diye kolay modelleri seçmeye çalışıyorum böyle. Bu koton, simli koton ip. Bunlar da e, şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Şu marka ip arkadaşlar. E, şimdi başlıyorum. Kırlentimize zincir çekiyorum. Ben küçük bir parça yapacağım şimdi. Daha sonra e, kırlentimi dikerken de yine paylaşacağım sizlerle. Zincirinizi çekerken kırlentinizin ölçüsüne göre e, çekip biraz daha fazla çekebilirsiniz. Çünkü e, örünce biliyorsunuz biraz çekiyor, topluyor. O yüzden biraz daha fazla çekeyim. Ben şimdi bunu model olarak göstereceğim sizlere. E, şimdi zincir çektim zincirimi ve şöyle iki zincir ileriye zincirin boşluğuna batıyorum. Üzerine atıp trabzan yapıyorum. İki defa da çekiyorum. Böylece bu sırayı dolduruyorum böyle. Çok güzel bir ip, ip de kaliteli, güzel böyle, yani örmesi çok zevkli. Böyle bu sırayı dolduruyorum. Şimdi kapatıyorum burayı arkadaşlar. Kapattım ve kestim. İlk gri ile başladım. İlk sıra. Şimdi ikinci sırasında e, trabzan yapmıyoruz. Şimdi şöyle ilk başladığım kenardan başlayıp bu e, zincirimizin böyle tepesine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip şöyle iki boşluk ileriye, üçüncü boşluğa batıyorum. Ve sık iğne olarak çekiyorum. bir, iki, üç. Şöyle yine iki boşluk ilerisine, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç. iki boşluk ileriye, üçüncüye batıyorum. Böyle sırayı tamamlıyorum. bir, iki, üç. Evet, şimdi sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Ve kapatıyorum ve buradan yine kesiyorum.
Diyelim ki arkadaşlar e, şu sıramızın sonunda hani e, esneme olabiliyor örerken e, veya e, küçük gelebilir. İpinizin hani gevşekliğine, esnemesine göre e, bu boşluk, bu zincirden devam edebilirsiniz. Hani daha arttırmak isterseniz o, o yönden çok güzel bir model. Mesela diyelim ki esnedi, örerken fark ettiniz, yani esnedi e, örgünüz. Buradan kısaltabiliyorsunuz, sökebiliyorsunuz, yani daraltabiliyorsunuz örgünüzü. Şimdi bunun üzerinden rengimizi gidiyoruz. Şöyle göstereceğim ben. Evet. Şöyle arkadaşlar bakın, bunu yaptım. Şimdi rengimizi gidiyoruz. Şöyle ben şöyle şu açık pembeden başlayayım. Model olacağı için. İlk başladığımız yerden şöyle zincirimizin tepesine batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip üzerine alıyorum ve üç tane trabzan yapıyorum. üç trabzan. Yine boşluklara hep üç trabzan yapıyorum. Üzerine tek alıp iki defa da çekiyorum. Şimdi burada bir tane ayrıca e, trabzan olmuş oluyor arkadaşlar. Tek bir trabzan. O da e, yani tamamlamak için, e, sıramızı düzgün olması için. Hep üç gidiyoruz. üç trabzan devam ediyoruz. Şurası kenarda bir tane olacak yani trabzan. Gerçekten örmesi çok zevkli. Rengarenk. Çok harika oluyor. Şimdi bu bitimine geldim. üç tane trabzan yaptım ve e, dördüncü trabzanı yapıyorum. Bu en kenara yine arkadaşlar. Sıra sonuna gelince şöyle üzerine alıyorum. E, şurada en son bir tane sık iğne batmıştım bitirirken e, zincirimi. Onun üzerine batıp çekiyorum ve trabzan yapıyorum. Üzerine kapatıp bitiriyorum. Burada kesiyorum yine ipimi. Şimdi yine bir önceki gibi e, gri alıyorum. E, siz ne renk, daha çok hangi rengi kullanmak isterseniz onun aralarına ona göre e, renginizi ayarlayabilirsiniz. Bu baştaki çektiğim zincirimin yine boşluğuna batıyorum ve üç zincir çekip yine üç trabzan ileriye batıyorum şöyle. bir, iki, üç, üç trabzan ileriye. bir, iki, üç. Şöyle. Yani tek iki renkte kullanabilirsiniz. Rengarenk yapabilirsiniz.
Çok zevkli. Evet. Şimdi yine kesiyorum ve başka bir rengimle devam ediyorum. Bu kadar arkadaşlar. Çok güzel modelimiz. Evet, modelimiz bu kadar. Şimdi e, ben yapmış olduğum parçamı göstereyim arkadaşlar size. Şöyle yaptım. Şimdi e, sürekli e, sola doğru yapıldığı için veya sol aksanı hani sağa doğru yapıldığı için burada bir esneme oluyor. Burayı şöyle esnettiğiniz zaman arkadaşlar şöyle düzeliyor. Onu hiç merak etmeyin. Böyle. Şöyle biliyorsunuz benim salonda kullandığım bir kırlentim vardı. Bunun üzerine yuvarlak e, parça örmüştüm yine. Motif örmüştüm büyük. Bunu üzerine yerleştireceğim. Siz esneme, esneme payını arkadaşlar ayarlayabilirsiniz ve arkasına isterseniz e, başka bir e, hani model, basit model arka tarafını yapabilirsiniz. Arka kısmını ve ben bunu e, aslında önce öyle düşündüm. Sonra e, kumaşa, bu kumaşa yapmaya karar verdim. Böyle. Şimdi bunu köşelerden iğneleyip iğneleyip yavaş yavaş dikeceğim ben bunu. Köşelerine de şöyle pompon yapmayı düşünüyorum. Ee, yani veya başka bir şey olur. Bu köşeye bir süs e, yapmak gerekiyor. İlla ki bakalım. Şimdi önce bunu dikmek istiyorum. Şöyle iğneleyeceğim. Köşeden. Önce köşelerini elde dikeceğim arkadaşlar. Bu dikerken de e, bunları birazcık şey yapacağım arkadaşlar. E, püskülleri biraz kısaltıp içine alacağım. Böyle. Toplu iğneyle iğneleyip arkadaşlar dikeceğim. Püskülleri biraz kısaltalım kalan iplerimizi. Evet. Dikerken böyle içine katıp güzelce yerleştirip dikeceğim arkadaşlar. Şöyle gri ipimle.
İnce bir ip kullanıyorum. Dikiş ipi. Şöyle elimde içinden geçirip kılıfımı böyle dikiyorum. Güzelce yerleştirip arkadaşlar. Bunun dört tarafını böyle iğnemi dikeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kenarlarını güzelce e, diktim. Şimdi şöyle e, bunu e, daha güzel aslında arka tarafını örseydim daha güzel e, dur, duruyordu. Böyle ölçtüm ben e, iç e, kırlentimi. E, ama ben böyle bu şeyi kullanmak istediğim için e, kılıfımı o yüzden e, buna diktim. Biraz hani tabii ki duruşu böyle sert gibi duruyor ama güzel. Şimdi kenarına ben böyle e, bütün ip renklerimi, iplerimi karıştırarak zincir çektim. Kordon gibi, kordon ip gibi. Hepsini bir araya getirip böyle arkadaşlar zincir çektim ve şöyle kenarına dikeceğim. Kenar kısmına dikeceğim şöyle. Bakalım nasıl olacak. Şu köşeden başlayacağım.
Şöyle elimi e, kılıfımın içine şöyle takarak tam dikiş üzerinden dikiyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok da kolay dikiliyor. Bütün kenarına böyle dikeceğim arkadaşlar. Bakalım bitince nasıl olacak. Evet arkadaşlar, kırlentim bitti. Şöyle arkasında diktim güzelce. Biraz da şöyle sizlere arkadaşlar dekoratif ürünlerimi çekeyim. Kendi yapmış olduğum. Güneş geliyor diye perdeyi kapattım. Görüntüye engel olmasın diye şöyle. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Buraya da yine başka bir kırlent yapıyorum şimdi. Diğer, buradaki diğer kırlentimi süslüyorum. Onun da videosu gelecek sizlere.
Bir kalp bırakırsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.